Sosyal medyada bir videomuz bir mecra tarafından yayından kaldırıldı. Topluluk kurallarına aykırı bulunduğu için yayından kaldırıldı diyor. Topluluk kim? Topluluk emperyal güçlerin kendi kriterlerini benimsemiş, Müslümanları yok sayan, hatta yok edilmesi gerektiğine inanan bir topluluk. Biz reyting peşinde değiliz. Konuşmalarımızı reyting için hiç yapmıyoruz. Bir tek gayemiz var. Allah'ın rızasını kazanmak ve Allah'ın adına doğruları söylemek. Bu sebeple şu mecra, bu mecra bizim için fark etmez. Bulduğumuz her kanaldan biz hakikati söylemek durumundayız. Söyleriz. Hiçbir zaman aman sözlerimize biraz dikkat edelim, gevşetelim de o mecradan devam edelim düşüncesine sahip olmayız. Bazen bakıyorum videolar çekiliyor insanlar tarafından. İnsanların hoşuna gideceğini düşündükleri konularda hurafeleri dolduruyorlar içine. Bizim böyle bir kaygımız da yok. Filanca videomuz şu kadar sayı seyredilsin diye değil, hakkın rızası kazanılsın diye yapıyoruz biz bu işi.